TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde yüksek kapasiteli bir disk inceleyeceğiz.
Evet, uzun zamandır Türkiye piyasasına gelmesini bekliyorduk. Seagate'in Archive serisi 6 TB modeli.
Hı hı.
Bunun 5 ve 8 TB'ları da var.
Adı üstünde arşivlemek için.
Evet, bu özel bir disk. Bunu ilk duyurulduğunda falan biz gündemde konusunu da yapmıştık, tartışmıştık. Bu tamamıyla bir kere kurumsal pazara özel bir disk. Bunu alıp da masaüstü bilgisayarına takacağın düşünülmüyor.
Hı hı.
Taksan kullanır mısın? Kullanırsın. Ama
Kullanırsın tabii.
hani kullanmamanı gerektirecek bazı nedenler de var. Birazdan konuşacağız. Bunun asıl hedefi, şimdi bu diskin güç tüketimi düşük benzerlerine göre. Bu diskin fiyatı eşdeğerlerine göre düşük.
Hı hı.
Fakat performansı da çok yüksek değil. Bunun özelliği, Seagate diyor ki cold storage, yani devamlı okuma yazma yapılacak veriler için değil, arşivlenecek 40 yılda bir, genelde de okunacak verileri tutmak için.
Hı hı.
Bulut uygulamaları için yüksek kapasiteli bir disk, özel üretim bir disk.
Hı hı.
Şimdi 5, 6, 8 TB var dedik. Hepsi SATA 6 gigabit ara birime sahip. Hepsi 128 MB cache'e sahip ki 128 MB zamanında 8 MB'larla falan uğraşıyorduk.
Yani evet.
<laughs> 128 MB tampon belleğe sahip, gayet iyi bir değer. Dönüş hızını bana sorma. Dönüş hızını Seagate, biliyorsun bu tür disklerde 7200 RPM'in altındaki disklerde hiç firmalar bahsetmiyorlar. Bunda da evet.
Yani zaten düşük güç tüketimi dediğin zaman oradan anlayacaksın biraz.
Bunda da Seagate dönüş hızı konusunda hiçbir bilgi vermemiş. Tabii ki o 5400-5900 RPM civarında olduğunu bilgi verilmemesinden çıkartabiliriz.
Evet.
Ama tabii bir esprisi var. Şimdi bunun içinde o depolama plağı başına 1.33 TB hacim var.
Hı hı.
Şimdi senin elindeki 6 TB modelde ve 8 TB modelde 6 tane depolama plağı var.
Şu ağırlığını da etki ediyor yani.
Evet. Üstlü altlı toplam 12 kafa var.
Hı hı.
Onu da işte 7200 RPM, 10.000 RPM yapmak falan zor oluyor. Pahalı oluyor. Dolayısıyla düşük motor hızı kullanıyorlar. Sen dediğin gibi güç tüketimini de düşük tutuyor. Şimdi o düşük olanın ne kadar düşük olduğunu birazdan konuşacağız. Ek özellikleri olarak hot plug desteği var. Yani çalışırken cihazında destekliyorsa çat diye çıkartıp değiştirebilirsin. Seagate'in kafa hareketlerini iyileştiren AccuTrack servo teknolojisi var içinde. Seagate'in Disk Wizard diye bir yazılımı var, ücretsiz sunduğu. Makinen desteklemiyorsa bile 6 TB'ı 8 TB'ı makinene göstermeyi sağlayacak öyle bir ara yazılımı var.
Hı.
Ayrıca bu diskin donanımdan şifrelemeli modelleri de var. Türkiye'de görmedim. Zaten Seagate kendisi de hani her ülkede yok onlar diye sayfasında belirtmiş. Ama öyle bir secure etiketli donanımdan şifreleme içeren
Hı. Yani diski çaldırsan bile içindeki verilere erişilemiyor bir şekilde.
işte bir ve o bir verileri şifreleyip yazarken okurken de kendi hardware'inden yapıyor.
Hı hı. Güzel.
Ayrıca yazılımla şey de var, silme, güvenli silme de var o modellerde.
Hı hı.
Şimdi bu diskin bu büyük kapasitesinin sırrı ne? SMR dediğimiz yeni bir veri yazma sistemi içeriyor bu. Shingled Magnetic Recording. Burada espri şu. Normalde veri izleri yan yana diskin üzerinde dönüyorlar.
Hı hı.
Fakat işte bu veri yoğunluğunu arttırmak için o izleri yan yana yaklaştırmak gerekiyordu. En sonunda Seagate bu SMR teknolojisiyle şöyle bir işe gidiyor. Veri izleri artık böyle yan yana durmuyor da birbirlerinin üzerine taşıyorlar.
Hı.
Dolayısıyla işte disk başına kapasite daha da artıyor. Fakat evet, bunun getirdiği çok önemli bir değişiklik var.
Yoğunluğu bayağı arttırıyorsun, evet.
İşte masaüstü bilgisayarına takma dememin nedeni de videonun başında söylemiştim şu. Bu sistemde veriler, izler üst üste bindiği için birini yazarken alttakini de tahrip ediyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla aynı SSD'lerdeki trim sistemi gibi disk yazacağı zaman o alttaki verileri de koruyor. Yani ne yapıyor? Onları alıp önce bir kenara koyuyor. Sonra yazarken o iki izi de işte kollayarak yazıyor.
Hı.
Dolayısıyla bunun yazma sistemi özel. Bunun çalışabilmesi için bu SMR sistemiyle yazma okuma işlerini yapabilmesi için, özellikle yazma işlerini yapabilmesi için içinde 20 GB kadar bir alan ayrılmış.
Hı hı.
Dolayısıyla hani çünkü dedim ya bir veriyi yazacakken alttakini de kollaması gerekiyor. İcabında işte o 20 GB'ı kullanarak onu alıyor, önce oraya geçici olarak atıyor. Sonra sırayla önce hangisini sonra hangisini yazacak o işi yapıyor.
Bu performansı bayağı etkiliyordur.
Bu söylediklerimin hepsini kendi yönetiyor.
Hı hı.
Kendi üzerindeki kontrolcüsüyle sen normal kullanıyorsun.
Güzel.
Fakat senin dediğin gibi bu performansı etkiliyor. Bu diskin yazma performansı sürekli değişiyor. Çünkü o sırada meşgul olabiliyor. Hani sen bir talepte bulunduğunda. O yüzden de bu hani masaüstü bilgisayarda kullanmak için uygun değil. Aynı zamanda bu devamlı yazma gerektiren işlerde kullanmak için de uygun değil.
Hı hı.
Bunun hani bir dosya kaydedilip bırakılacak kısa süreli yazma operasyonları için kullanılacağı varsayılıyor.
Hı hı.
RAID'de, NAS'ta kullanmak için uygun değil.
Hı hı.
Özellikle belirtiliyor. Ha bir arkadaş şey diye sormuş internetteki tartışmalarda, ya bu Hem hani kurumsal diyorsunuz, büyük operasyonlar için diyorsunuz, hem RAID desteklemiyor diyorsunuz. Nasıl olacak denmiş. Tabii destekliyor da hani önerilmiyor. Şimdi orada mesela dünyanın en önemli sitelerinden Storage Review'da çok önemli bir detay belirtmişler. Diyorlar ki ya bu kurumsal pazarda bizim hani NAS cihazlarımız gibi basit depolama cihazlarımız gibi RAID 1, 5 bilmem ne yok. Çok daha farklı dosya sistemleri var.
Hı hı.
RAID yapmadan o parity falan güvenlik bilgilerini kaydedebilen sistemler var. O yüzden bu disk var olabiliyor diye bir cevap vermişler. Biz de öğrenmiş olduk.
Hı hı.
Tabii bu kurumsal dediğim hakikaten büyük kurumlar. Hani bizim gibi bir orta ölçekli bir ofis, ufak ofis operasyonları değil.
Yani bankalar vesaire.
Evet, evet. Ve dolayısıyla hani bizim yaptığımız böyle standart benchmarklar falan bu diskin kullanım senaryosu kesinlikle değil.
Hı hı.
Ve bu diskin aynı biliyorsun hibrit diskler vardı. İlginç bir icattı. Biz şikayet ediyorduk bunun benchmarkını yapmak olanaksız diye. Çünkü disk kendisi öğreniyor. Bazı verileri kendi SSD kısmına aktarıyor.
Doğru.
Kimini mekanik kısımda tutuyor falan ve sen onu kontrol edemiyorsun.
Hı hı.
Bunda da bu yazmadaki operasyonu kontrol edemediğin için bunun tam bir benchmarkını yapmak imkansıza yakın.
Peki Seagate ömrü konusunda bir şey söylüyor mu?
Şöyle şeyler söylemişler. Bir kere şu MTBF, Mean Time Between Failures. 800 bin saat demişler. Biz onu SSD'lerde 1 milyon, 1 milyonun üzeri gibi iyi SSD'lerde 1.2 milyon falan gibi rakamlar, sayılar görüyorduk.
Hı hı.
800 bin belirtmiş. 3 yıl garantisini hani Seagate'in verdiği garanti 3 yıl.
Hı hı. Tamam.
7/24 çalışmaya uygun olduğunu özellikle belirtmiş Seagate.
Hı hı.
Bu önemli çünkü günümüzde bazı disklerde özellikle not düşülüyor. Bu 7/24 çalışmayı uygun değildir, tavsiye edilmez diye. Buna uygun demiş. Ama bir önemli kriter daha var. Yılda 180 terabayt yazma.
Hı.
Aynı SSD'lerde gördüğümüz nasıl söyleyelim yazma sınırını burada 180 terabayt olarak belirtmiş.
Hı hı. Belirtmiş. İlginç.
6 terabayt diski 180 hani kaç defalarca işte doldurduğunu düşün.
Hı hı.
Sıfırdan full doldurduğunu düşün. Yani o 180 terabaytı pek takılmazsın.
Evet.
Pek takılmazsın.
Ya bir de işte planlanan senaryoya göre kullanırsan, az sayıda yazılıp çok sayıda okunmak üzerine kullanırsan.
Tabii, tabii. Tabii. Buna bir dosya koyacaksın, herkes okuyacak.
Evet.
Ama sen bir kere yazacaksın. Bütün hem mekanik, hani fiziksel yapısı hem firmware'inin falan optimizasyonu bu şekilde kullanmaya yönelik.
Hı hı.
Şimdi güç tüketimi düşük demiştik. Şimdi 6 TB bir disk olarak, 8 TB bir disk olarak tam okuyup yazma çalışma sırasında 7,5 watt.
Hı.
Gayet iyi.
Gayet iyi, evet.
Kendi halinde beklerken, çalışırken ama işlem yapmazken 5 watt.
Hı.
Uykuya daldığında 1 wattın altında. Bunlar düşük değerler.
Düşük, evet.
Çünkü 15 watt falan gibi rakamları biz değerleri görüyorduk. İyi.
Hı hı.
6 TB için çok iyi.
Performansını hani ben bizim sıradan disklere uyguladığımız gibi okuma yazma performansını ölçtüğümde saniyede 200 MB'ın üzerinde okuma yazma hızı elde ettim ki bu çok iyi. Biz zamanında sabit disklerimiz 100 MB'a saniyede ilk çıktığında sevinmiştik, <laughs> coşmuştuk.
Doğru.
Çünkü 7200 RPM de değil biliyorum ama 200, evet, o nedenle 200 MB civarı okuma yazma gayet iyi.
Hı hı. Ama yoğunluğunun yüksek olmasının avantajı var burada. Gayet iyi, evet.
Okuma hızı değişmeyecektir fakat yazma hızı söylediğimiz gibi operasyona göre dalgalanacak.
Diskin doluluğuna göre değişecek.
Evet, yapılan işe göre değişecek. Formatladığında 5.45 TB gibi bir kapasite oluşuyor.
Hı hı.
Tahmin edersin o hiçbir zaman üzerinde yazan birim değişiminden ötürü olmuyor.
Evet, doğru.
Gelelim fiyatına. Senin elindeki 6 TB olan model 960 lira civarında piyasada bulunuyor.
Hı hı.
Şimdi fikir vermesi için Seagate'in bunu kurumsal disklerle karşılaştırmak gerekiyor.
Tamam.
Bunu Seagate'in sitesinde de aradığında ev diskleri falan bölümünde bulunmuyor.
Hı hı.
Kurumsal bölümde bulunuyor. Diğer Seagate'in eşdeğer kategorideki 6 TB diskleri 1000 liranın, 1100 liranın üzerinde.
Hı hı.
Yani bir fiyat farkı var. Ama şunu da söylemek lazım. 6 TB'da bundan daha ucuz diskler var. 6 TB modeli çok rekabetçi değil. Ben 8 TB modeline baktım. 8 TB olanı bir kere 1000 liranın biraz üzerinde.
Hı hı.
Yani 2 TB daha fazla, arada 100 lira falan fiyat var.
100 lira fark var.
Kesinlikle 8'e gitmen lazım.
Hı hı.
100 lira için hiçbir şey değil.
Doğru.
Artı şu çok ilginç. Diğer 8 TB diskler, bütün markalara baktım, 1500 lira civarında.
Hı.
Yani 6 TB'da bir fiyat avantajı çok hissetmiyorsun ama 8 TB'da ciddi fiyat avantajı sunuyor.
Fiyat avantajı var. Şeyi soracağım. Diğer 8 TB dedi ya, hep bir helyumdan falan bahsediliyor.
Evet.
Bunda öyle bir teknoloji var mı?
Yok, bunda öyle bir şey yok.
Hı.
Bu normal havayla, içi havayla dolu.
Fiyatı belki biraz da o yüzden düşük oluyordur rakiplerine göre.
Belki. Burada Seagate fiyatı düşük tutacak her şeyi yapmış.
Hı hı.
Ama işte özel bir disk geliştirmiş. Bunu sunucuna, hani normal çalışacak sunucu üzerine işletim sistemini kuracağın disk olarak takmayacaksın.
Doğru.
Bunu depolama diski olarak takacaksın. Bu bence şeyde çok güzel olur. Harici kutuda.
Hı hı.
<laughs> Çünkü hani ne bileyim kimi arkadaşlar biliyorsun internetten filmleri çekiyorlar, çekiyorlar ve depoluyorlar. İşte buna depolayacaksın.
Bir kere yazıyorsun, sonra sürekli okuma yapıyorsun, değil mi?
Sürekli seyrediyorsun. Buna depolayacaksın.
Doğru.
Ha ama şunu belirtelim. Şimdi arşiv diski demiş Seagate ama şöyle de bir algı oluşmuş. Ya bu disk hani çok dayanıklı. Hani 100 yıl arşivde durur. Öyle bir iddiası yok.
Yok, evet.
Yani diğer disklerden o yönde bir farkı yok.
Hı hı.
Ama çalışma sistemi işte diyor ki daha büyük kapasiteyi daha ucuza sunuyorum diyor Seagate.
Ve daha düşük güç tüketimini sunuyorum diyor.
Evet, böyle bir alternatif sunuyorum diyor.
Bence ilginç bir ürün. Ben bunu Seagate'den özel bir disk olduğu için özellikle talep ettim.
Hı hı.
Sağ olsunlar bize ulaştırdılar. Bence ilginç bir ürün. Şeyi karıştırmamak lazım. Hani disk satın alacaksan ucuz diye bunu alma. Bunun özel bir disk olduğunu bil.
Hı hı. Yani amacını iyi kararlaştırıp sonrasından eğer uyuyorsa sana bu diski tercih etmeyi düşünebilirsin.
Evet. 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 Bu SMR, SMR kayıt teknolojisi diğer disklere de zamanla yayılacaktır mutlaka. Fakat tam olarak hani bizim şimdiye kadar kullandığımız teknolojilerin de yerine geçecek gibi değil. Bu SSD'deki teknolojileri mekanik diske getirmesi gerekiyor.
Hı.
Ama bir yandan da mekanik diskler bizler için depolama diski haline geldiler.
Doğru.
Hakikaten işte üzerinde yazdığı gibi arşiv diski haline geldiler. Dolayısıyla çok da artık önemsemeyeceğiz onların performansını.
Orada şey var işte 6 terabayt veya 8 terabayt veriyi tek bir diske koymak ister misin, istemez misin? O tartışma devreye giriyor.
Ya tabii ki onun büyük risk alıyorsun.
Hı hı.
Onun yedekleme sistemini de eğer kritik bir şeyse düşünmek durumundasın.
Kesinlikle.
Çünkü 8 terabayt <laughs>
Ya bütün ne denir resimler vesaireler çocuğunun filmleri falan hepsi gidebilir yani.
bütün dijital hayatını, tabii bütün senin değil ailenin dijital yaşamını tek bir disk depolayabilir, sırtlayabilir. Ama hani bunu tabii ki bir yedekleme çözümünü getirmen lazım. Hiçbir disk şey değil, bozulmaz değil.
Kesinlikle. Doğru.
Öyle bir iddiası yok. Değişik, şimdiye kadar incelediğimiz bir sürü disk arasında en özel disklerden birisi.
Hı hı.
Seagate'in Archive serisi.
Arşiv serisi.
Evet.
Peki. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.